Kapalı alana doğru geliyoruz. Girişteyiz. Dur bir pazara denk geldik hemen.
Aynen sigara yapmıyorum be. Rızası olsun adamları satan hayır gör. Hayır gör. Hayır gör abi.
Ne oldu, sattın mı?
Yok. Efendim
Satamadın mı? Tüh. İnşallah. Selamun aleyküm. Kolay gelsin. Satıyor mu abi? Satıyor mu?
Aha.
Ne diyorsun buna?
Buna doksan diyorum abi.
doksan. Kaç doğumluk bu?
üç doğumlu.
üç doğumluk, yani beş yaşında hayvan ha.
Aha.
Kaç kilo süt veriyor bu?
Bu tek öğün sağıyor beş kilo süt veriyor.
Tek öğünde beş kilo. Tek bu mu var elinde yoksa geriden var mı?
Bu var şu an.
Tek bu var ha. E, alayım mı numara, verir misin? Yoksa söyle numara o zaman.
Veririm, niye vermem? beş yüz otuz altı altı yüz on altı doksan beş on üç.
beş yüz otuz altı altı yüz on altı doksan beş on üç. İsim ne abicim?
İsim Ethem.
Kim?
Ethem.
Ethem. Ethem abimizin hayvanı arkadaşlar. Arayın, anlaşabilirsiniz. Alırsınız. Sen bunu nereden buldun ya?
Abi ne yapıyorsun?
Ne yapıyorsun kardeşim? Bu nereden geldi buraya?
Emanet bana.
Sana mı?
Getiriyor.
O gözü ne oldu onun öyle?
Annesinden dolayı.
Bak üstüne biniyor bir de bak.
Ramo çek bakayım. Yavaş çek, çocuğu düşüreceksin.
Ay güzelim benim ya. Ya ay güzelim. Tay mı o ne? Midilli mi?
Ramo git bir.
Ya şöyle baştan gidelim oraya. Hangi sınırdan başlayalım?
Gidelim abi. Başlayalım.
Bunların hepsi kurbanlık mı?
Tabii.
Hangileri senin?
Komple burası bizim.
Bundan başlıyor böyle.
Evet.
Ha? Kaç tane hayvan var burada?
Burada on iki on üç tane var.
Maşallah. Bunlar Arap mı?
Evet.
Şimdi kesik, canlı, kesilmiş hali, fiyatı.
Hı hı.
Hepsini söyle. Bu.
Abi canlı üç yüz otuz üç yüz elli arası.
Kesilmiş hali.
Kesersek yüz yetmiş yüz seksen kilo et verir.
Kaç diyorsun buna?
Buna seksen diyoruz.
Bu.
Bunlar hep böyle seksen.
Ha, seksen lira.
Hı.
O zaman kilolarını soralım.
Kiloları aynı.
Kiloları hemen hemen aynı.
Hı.
Kaç kilo? üç yüz.
üç yüz kırk, üç yüz elli, üç yüz yirmi, üç yüz otuz.
üç yüz kırk üç. Nereye kadar? Buraya kadar mı?
Ha buraya kadar.
Ha, buraya kadar üç yüz seksen kilo geliyor.
Evet.
seksen lira da paraları. Bunlar ne oluyor?
Bunlar damızlık düveler abi.
Düve.
üç tane.
Bunlara ne diyorsun?
Bunlara iki yüz on diyorum üçüne.
iki yüz on. Bunlar genç daha. Doğurma yaptı mı?
Tabi tabi. Bunlar doğum yapmamış daha.
Yapmadı. Bu büyükler ne?
Bir danamız var. Seneye kurbanlık.
Seneye.
Aha.
Ama bu kadar büyümüş, bir de seneye mi kurbanı ya?
Evet.
Seneye kaç kilo gelir bu? İki katı çıkar mı?
Ya bunlar bunlar uzaya kadar çıkıyor abi. Alacağım mal.
Şimdi kaç kilo?
Holstein mal. Şu an kaç kilodur? üç yüz otuz üç yüz kırk o civar.
Boyuya baksana, benim kadar boyu var. Kaç diyor bunlara?
Bu yetmiş beş abi.
Senin telefon markası ne?
S yirmi dört.
Ne? Samsung mu?
Aha.
S yirmi dört.
Aynen.
Güzel çekim. Yani.
Parası da güzel.
Yeni aldım.
<laughs> Güzel. Öbürü gitti. Kamufle oldu.
İyi oldu. Heh.
Ha, düvede kalmış, gel.
Düve kaç para? Erdoğan bu düveye ne istiyordun ya?
Kaç kilo geliyordu bu?
Ha buna ne istiyordun?
Bak yine seni buldum, gördün mü?
He.
<laughs>
Düve beş yüzün üstünde ya, beş yüz yirmi kilo geldi galiba.
Kaç lira diyorsun ona?
yüz on lira.
yüz on lira. Yanındaki de aynı mı?
Onlar bizim değil. Şu bu taraf bizim. Manda var orada karşıda bizim.
Mandalar senin mi? Gel o zaman.
He.
Bırakmam seni, yürü. Senden numara alacağım en sonunda. Şöyle mandaları da çekelim. Ha.
Valla Erdal alıyor mu? Abi sen manda alıyorsan verip sana üç tane var.
Mandaları sattırıyorum, almıyorum. <laughs> Bunlara ne diyorsunuz?
Bunlara yüz lira diyoruz abi.
Kaç kilo geliyor?
üç yüz kilo.
üç yüz. Her biri mi? Ortalama yani, değil mi? E iki tane mi var elinde manda? Kaç tane var? Sadece iki tane kaldı. E, sattınız hepsini. yüz diyorlar bunu arkadaşlar. Hemen senden numara alayım ben.
beş yüz kırk altı iki yüz otuz üç iki yüz otuz üç seksen beş yetmiş.
beş yüz kırk altı. Kaç? iki yüz otuz üç. seksen beş isim.
Erol.
Erol arkadaşımız hayvanlar arkadaşlar. Çektiğimiz bütün hayvanlar, mandaları kadar olan hayvanlar Erol arkadaşımızın. Arayın, anlaşın. Gerisi size kal. Tamam. Şöyle bir yakından çekelim.
yüz kırk beş, yüz kırk beş lira. altı yüz kilo falan o civarda canlı. Yani üç yüz elli kilo eti var.
Popoya baksana, sarkmış aşağıda.
Abi o hayvan
Şuraya bak.
taş gibi. Ben biliyorum arkadaş.
Ne diyorsun abi buna?
yüz kırk beş lira.
yüz kırk beş kaç kilo geliyor bu?
Et olarak üç yüz elli kilo, canlı altı yüz kilo.
Canlı altı yüz kilo.
Evet.
Popoya baksana, sarkmış.
Maşallah maşallah abi.
Bu ince kemikli, tamam mı?
Lokum.
Bu ince kemik.
Lokum lokum.
Sadece et olmuş.
Evet.
Bu vardı. Diğerleri.
Bu, bu var. Orada var.
Gel gel çekelim. Yok.
Evet.
Çok çabuk bitirdiler ya.
<laughs> Bir çek çek.
Çekiyorum da yok. Bir anlaşamadılar, gittiler ha.
Evet, evet.
Ha işini yap sen normal. Ah bak. Tırmasını da yapıyorlar.
Ya temizlik yap, temizlik yap.
Abi sen bunu nerede bakıyorsun böyle?
Sen kuş pazarına gelmiyorsun değil mi?
Geliyorum oralarda geliyorum.
Bunlar burada, burada, burada ada pazarına bak. Erenler'de, Erenler.
Erenler'de bakıyorsun. Bunu hangi ahıra sokuyorsun da bakıyorsun?
Ha, söyle arkadaşım.
Hangi ahıra sokup da bakıyorsunuz bunu? Bunu nasıl sokuyorsunuz ya?
Onu, onun temizliğini yapın.
Neciboğlu çiftliğine.
Ne, ne çiftliği?
Neciboğlu çiftliği.
Neciboğlu.
Ağzından köpük çıkıyor, niye?
Sıkı bağlıyoruz ya. O yüzden hay ya hayvan stres yapıyor, stres.
Ha, nefes mi alamıyor? Ne yapıyor?
Devamlı içeride.
Kaç kilo geliyor abi bu?
Bunlar yedi yüz yedi yüz elli kilo canlı.
Kaç lira diyorum buna?
yüz yetmiş lira.
yüz yetmiş, öbürünü de çekeyim.
Pazarlık var orada, satıyor.
Pazarlık var da bir türlü bir şey yok.
Pazarlık olmayacak galiba.
Bence de sadece konuşuyorlar.
Evet.
Bu da mı senin? Buna ne diyorsun?
O da o da o da. Bunlar dört tanesi aynı para. yüz yetmiş lira.
yüz yetmişer lira. Kaç kilo?
O yüz elli lira. Bunlar canlı yedi yüz kilo, yedi yüz.
Kaç? Canlı yedi yüz.
Evet.
Abicim sen bunlara ne yediriyorsun ya?
Abi bunlar arpa yemiş, arpa.
Popolara baksana, sarkıyor mübarek.
Her tarafı et.
Sattın mı bugün hiç?
Bugün satmadık daha.
Ha, inşallah satacaksın.
Sat, satmadık, satarız inşallah.
İnşallah satacaksın. Sen numara alayım hemen senden.
beş yüz otuz bir yedi yüz on otuz beş otuz altı.
beş yüz otuz bir yedi yüz on otuz beş otuz altı. İsim ne abi?
Faris Ünlüer.
Fahri.
Faris Faris Ünlüer.
Fa ha, Faris Ünlü Er.
He.
Abimizin hayvanları arkadaşlar. yedi yüz kilo geliyor. Al.
He.
Ben bir şey demiyorum.
Oldu, teşekkür ederim. Sağ olun.
Anlaşırsınız, gönderim yapıyorsun.
Yapıyoruz, yapıyoruz.
Tamam, yapılıyor.
Kesimini de yapıyoruz.
Kesimini de yapıyoruz arkadaşlar. Arayın. Ben size söyleyeyim. Siz artık yerini öğrenir, ona göre gidersiniz. Hacım bu kaç yaşında? Kurbanla kaç kilo geliyor bu? üç yüz kilo. Ne diyor buna? Kaç? doksan beş. Bu alacaya? yüz. O kaç kilo geliyor? üç yüz yetmiş. Bu? Bu bayağı bir heybetli duruyor. yüz otuz. Diğeri? Sende bunun devamı var mı? Arkadan gelen var mı? Yok, ağırda falan var mı diyorum. Ağır var mı? Ha. Alayım numara hemen. Söyle numarayı. beş yüz otuz altı üç yüz yirmi dört otuz üç kırk yedi. İsim neydi?
Benim Yaşar babamın kızı Kemal.
Ya, Yaşar ki Yaşar Namık Kemal mi? Tamam.
Şey, babamın kızı Kemal.
Tamamdır kardeşim. Hiç sesin çıkmıyor. Biraz bağır ama ya. Duymuyorum abi bu kadar yoğunlukta. Hayvanların devamı var değil mi? He? Haydi bismillah. Şimdi kardeşim şöyle baştan başlayalım. Boydan aşağı dizmişsin zaten bunları.
Evet.
Bu kaç kilo? Fiyatı ne kadar?
üç yüz on kilo abi bu.
üç yüz on kilo.
Bunu seksen seksen iki lira civarı vereceğiz.
seksen seksen iki. Bu ne kadar?
O da aynı hemen hemen.
üç yüz on kilo.
yüz on beş falan işte.
on beş seksen seksen beş. Yanındaki
Abi onlar işte üç yüz elli dört yüz arası.
ne kadar fiyatı?
Bunlar da seksen beş doksan lira civarı. Büyükleri yüz lira.
Yanındaki şu kızıl beyaz olan doksan lira.
Aynı doksan lira civarı.
Yanındaki
O da öyle.
öbürü biraz büyükler geldi.
Onlar yüz lira yüz beş lira civarı vereceğiz.
yüz lirayla yüz beş lira. Kaç kilo geliyor onlar?
Onlar dört yüz kırk dört yüz altmış.
dört yüz kırk.
Taşkeski'de yer var değil mi?
Ne?
Taşkeski'de yer var.
Var var.
Devamı da var tabi. Söyle numara.
Efendim?
Numara.
Telefon numarası sıfır beş yüz otuz yedi yüz yetmiş yedi elli dokuz on dokuz.
Hadi. beş yüz otuz yedi yüz yetmiş yedi elli dokuz on dokuz isim.
Mert abi benim.
Mert arkadaşımızın hayvanlar arkadaşlar. Taşkeski. Akyazı Taşkeski'de oturuyor. Gerisi sizde. Ben aldım numarayı. Hani bu doğuruyor mu? Kısır mı? Ne bu? Kısır. Kurbanlık. Kaç yaşında bu?
İki buçuk.
İki buçuk. Tam böyle kıvamına gelmiş. Kaç kilo geliyor?
He?
Kaç kilo geliyor?
Şu anda dört yüz kilo canlı ağırlığı var işte.
dört yüz kilo. Kaç diyorsun?
yetmiş lira.
yetmiş lira. Sütten kesildi.
Yakın.
Yakın değil mi?
Aç.
Var mı bunun devamı sende?
Yok.
Bir tane mi? Söyle numara hemen.
Bir tane.
Söyle.
Nasıl?
Num- numaranı söyle.
sıfır beş otuz beş sıfır kırk dört yetmiş üç elli sekiz.
beş yüz otuz beş sıfır kırk dört yetmiş üç elli sekiz isim ne kardeşim?
Onur.
Onur. Arkadaşlar kurbanlık bir tane ineğimiz var. Onur arkadaşımızın. İsteyen arayabilir. Şu güzelliğe bak be. Maşallah. dokuz yüz kilo mu?
Özenle beslendi.
Neyle?
Özenle diyorum hani beslendi yani.
Ha özenle mi? Arpa mı yedirdin? Ne yedirdin sen buna?
Baba ne yedirdin buna sen? Hayvana diyorum ne yedirdin?
Beslemek için ne yedirdin abi buna?
Abi bu organik beslenmiş. Arpadır.
Saldın mı?
Yok abi ne salma.
Ağırda.
İki yıldır bu ahırda. Dayı bismillah bugün dışarı çıkmış.
Kaç kilo geliyor bu?
Abi takmadık ama. Tahmini dokuz yüz elli civarı.
Bir ton he. Aman pardon. Maşallah.
Beni de çek, beni de çek.
Çekeceğim çekeceğim çekiyorum. Ay maşallah be. Bak o kadar yeri dolaştım.
Önüne bak, önünü çek, önünü, önünü.
Önünü ayağını yaralamış.
Ya o binerken diz çöktü ya.
He vurdu oraya.
He. Binerken diz çöktü ya.
Bak deminden beri dolaşıyorum, en ağır bu çıktı.
Valla.
yedi yüz sekseni gördüm ama dokuz yüzü göremedim.
dokuz yüz elli var ya.
dokuz yüz elli. Kaç diyorsun sen buna?
yirmi yedi.
yirmi yedi. Kesilmiş olarak kaç kişi? dokuz kişi mi giriyor buna? Kaç kişi giriyor?
yedi yedi.
yedi kişi.
Tabii.
Bayağı et düşer yedi kişiye ya.
dokuz kişi kurban var mı?
Ya işte diyorum büyüğüne göre de değil. Var mı başka elinde böyle?
Var.
Hayvan var mı? Neredeler?
Ahırda onlar.
Başka getirmedin mi? Tek bu mu ya?
Yok. Bunu getirdim.
Ver numara abi hemen.
üç yüz otuz altı üç yüz doksan iki yetmiş altı otuz yedi.
beş yüz otuz altı üç yüz doksan iki yetmiş altı otuz yedi.
Evet.
Nerede abi senin çiftliği?
Akyazı.
Neresin? Ben de Akyazılıyım.
Seyfeler.
Seyfeler abi bizim yan tarafı. Maşallah be. Kaç tane hayvan var sende?
on beş tane. iki tane kaldı.
İki tane mi kadar sattım bitirdin. Ay maşallah. Ay maşallah. Şuna çekmekle doymuyoruz şuna be.
Abi ekrana sığdıramıyorum ki. Nereden çekeceğim ben bunu ya?
Valla nereden çektirsen çek, o senin bileceğin.
Ama çok güzel abi.
Sakarya'nın kralı.
Allah, şuna baksana maşallah.
Sakarya'nın paşası.
Maşallah, nazar değmesin de.
Organik beslemesi var.
Kafası kaç kilo gelir sadece mübarek?
Kafası, kafası yüz elli kilo, yüz elli kilo rahat var kafası.
yüz kilo gelir. Arkadaşlar kapalı alanı bitirdim. Şimdi açık alana gidiyorum. Sakarya'nın pazarını, kapalı alanı bitti, açık alana gidiyorum. Orayı da çekeceğim. Alabildiğimiz kadar fiyat aldık. Beynim döndü. Gez gez bitmiyor. Açık alana gidiyorum şimdi. Şimdi kurbana az kaldı. altı gün kaldı. altı gün. Bu kaç basıyor, kaç kilo geliyor? Ne kadara satıyor?
dört yüz altmış kilo.
dört yüz altmış kilo.
yüz on lira.
yüz on lira. Yandaki beş yüz kilo. Bunun fiyatı ne kadar? yüz on beş. Siyah beş yüz otuz. Parası yirmi. Chevrolet yüz yirmi beş. Onun yanındaki yüz otuz. Maşallah. Şöyle bir açıktan çekeyim. Heh, hemen numara alayım.
sıfır beş otuz iki sıfır on iki elli dört sıfır dört.
beş yüz otuz iki sıfır on iki elli dört sıfır. İsim neydi abi?
Yakup ben.
Yakup arkadaşımızın hayvanları arkadaşlar. Bunun devamı var.
Evet. üç tane kaldı abi, bu çadırda var.
Çadırda üç tane kaldı ama maşallah. Hepsinin kaç tane vardı elinde?
otuz tane var.
Sattın hepsini. İyi iyi, yeter ki satın ya. Arkadaşlar hayvanları burada. Arayın anlaşın, ben bir şey demiyorum. Abi şimdi bu yaratık kaç kilo geliyor?
yedi yüz elli sekiz arası.
yedi yüz elli sekiz yüz. Canlı olarak, kesik olarak kaç gelir?
Ya sen ben dedim bak gördün. Sen karlı çıktın.
Kesik olarak kaç gelir?
He?
Kesilmiş olarak.
Kesilmiş olarak mı?
Yarısından bir tık üstüne. He? Öyle mi?
Yok bir tık değil bu bayağı fazla.
Kaç tık üstü?
Yani bu dört yüzün üstüne dört yüz yirmi kilo et gelir.
Maşallah.
Fazla dört yüz otuz kilo.
İnce kemik mi bu? Ne bu?
Tamam mı?
İnce kemik ha? Kaç diyorsun buna peki?
Hoş geldin Ömer abi. Nasılsın? İyi misin?
Merhaba. Kaç diyorsun buna?
Vallahi yüz doksan dedim ama alıcı olursam bir ikram payı bırakırız yani.
yüz doksan. Ben tanıtıyorum seni de kaç kere geldim sen de halen de alıcı diyorsun bana.
Seni duyalım ha.
<laughs> Buna ne diyorsun? Buna ne diyorsun?
Ona da aynı öyle diyoruz da. Bir pazarlık payı.
Bunun fiyatı ne kadar?
yüz doksan dedi, yüz seksen beş de ona dedik.
yüz doksan ile yüz seksen beş ama kiloları hemen hemen aynı.
Hemen hemen.
yedi yüz seksen. yedi yüz seksen kilo mu geliyordu? Kaç kiloydu?
Hı?
Kaç kiloydu bunlar?
Bu, bu da aynı yedi yüz elli sekiz yüz arası.
yedi yüz elli sekiz yüz arası. Her ikisi de aynı. Tek bunlar mı kaldı elinde?
Evet, ikisi kaldı.
İyi, hemen numara alayım senden abi. Söyle numara.
sıfır beş otuz iki yedi yüz kırk kırk yedi altmış dokuz.
beş yüz otuz iki yedi yüz kırk kırk yedi altmış dokuz. İsim ne abi?
Ekrem Kaya.
Ekrem Kaya. Kayalar Çiftliği.
Evet.
Ya bak hatırlıyorum ya.
<laughs>
Çiftlikte var mı?
Yok, çiftliğe bir tane kaldı. O da alacağım.
Bitirdiniz abi. Maşallah. Hayvanlar burada arkadaşlar. Arayın. Gerisi sizde. Abi bunun cinsi ne? Kilosu ne? Fiyatı ne?
Bunlar yerim, yerli hayvanlar.
Yerli hayvan.
Yani
Kaç kilo geliyor bunlar?
bu dört yüz as de
dört yüz elli bu. Bu beş yüz. Fiyatları ne abi?
buna biz buna biz yüz yirmi beş bin lira istiyoruz.
yüz yirmi beş. Diğeri abi.
Buna yüz yirmi istiyoruz.
Bunun arkasından geliyor mu? Devam var mı malın?
Yok, daha yok.
Bitirdiniz mi?
Yok, sadece iki tane vardı.
İki tane getirdiniz. Hemen numara alayım o zaman abi senden.
beş yüz otuz bir iki yüz seksen sıfır altı sıfır altı yetmiş iki.
Hah şöyle çekelim. beş yüz otuz bir iki yüz seksen sıfır altı yetmiş iki isimle kardeşim.
Fahrettin.
Fahrettin arkadaşımızın hayvanları arkadaşlar. Son iki tane kalmış. Elini çabuk tutan yetişir. Öyle diyelim değil mi?
Aynen öyle.
Ha buyur abi.
İyi. Şimdi bunun kilosuna kadar
Bu altı yüz on kilo gelmiş abi.
altı yüz on.
Evet.
Kaç lira diyorsun?
Ona yüz kırk beş dedik.
Yandaki
Ona da yüz kırk beş. O da kampanya.
kilosunu da söyle.
O da altı yüz seksen beş kilo falan.
altı yüz.
beş yüz seksen beş pardon.
Yandaki
Onlar da üç yüz altmış üç yüz yetmiş kilo. Onlara da seksen iki lira istiyoruz.
kaç tane söyle?
üç altı tane var.
altı tane, şu küçük boylar değil mi?
Evet evet.
O büyükleri de senin mi?
Onlar satıldı.
Satıldı. Ne çabuk sattın. Kaça sattın onları?
Onlar yüz otuz beşe gitti.
Maşallah. Güzel hayvanlar ama ha.
Evet.
Arkadaşı da çekiyor muyuz?
Çekeceğim çekeceğim. Ha, numara alacağım ondan. Söyle bakayım.
Evet. sıfır beş yüz otuz üç yedi yüz yirmi bir altmış otuz sekiz Aslan Dursun.
He, Jettir Baba.
Facebook'ta da, Instagram'da da, TikTok'ta da bizim hesabımız var.
Jetter Baba diye yazıyor.
Lakabım da Jettir Baba.
Jet.
Evet, Jettir Baba.
Niçin jet dediler?
Ağrı komisyonculuğu da söyle.
Efendim?
Niye jet diyorlar?
Çünkü çok hızlı olduğum için, çok çalışkan olduğum için çekemiyorlar bazıları.
Alım satımda hızlısın yani.
O yüzden bize
Ağrı'da ne iş yapıyorsunuz?
Arkadaşlar, genç arkadaşlarla birlikte yan yanayız. Açık alanı bitirdim. Evet. Kapalı alanı da bitirdim. Fiyatları aldım, numaraları aldım. Gerisi sizde. Arasınlar mı?
Arasınlar abi.
Arasınlar. Hayvan kalmadı zaten.
Sak Sakarya bu saatten sonra kara borsa abi.
Sattı. Ama bir tanesi satan bu. <laughs> Öyle de değil canım. Hadi kendinize iyi bakın arkadaşlar.